Evde dinleneceğinize söz verdiğiniz için taburcu edeceğim sizi.
Tabii tabii ben evden hiç çıkmam, saatlerce evde kalırım zaten. Hiç merak etmeyin siz.
Tamam, ben birkaç tane de ilaç yazdım. Bunları da alırsınız. Her şey yolunda diye rahat davranmak yok. Sık sık kontrole geleceksiniz.
E, iyi geçti demiştiniz anjiyo için.
Ama risk hala var. Sürekli kontrol altında olmalısınız. Bunun sözünü almam gerekiyor. Cenk Bey, duydunuz mu beni? Stres yok, aşırı yorgunluk yok. Bunlardan uzak duracağız.
E, tamam. <clears throat> Ama ben bazen koşulara falan çıkıyorum. Bir sıkıntı olmaz herhalde değil mi?
Öyle mi? Nerede koşuyorsunuz?
Şeyde ya bu bebek sahilde.
Hmm, ne güzel. Cenk Bey, ben yorgunluk yok diyorum. Siz bana koşuyorum diyorsunuz. Bir süre spor, egzersiz falan yapmak da yok. Umarım karşılaşmayız orada. Ben de sık sık orada yürüyüş yapıyorum çünkü.
Aa, tabii tabii. tabii. E, teşekkürler o zaman, görüşürüz.
Böyle kuru kuru teşekkür kabul etmiyorum. Dediklerimi yapacağınıza dair söz vermenizi istiyorum.
Tamam. Tamam, söz veriyorum.
Ha bu arada şu meşhur restorana da hocamla yemeğe geliriz artık.
Ne zaman isterseniz hep bekleriz.
Anlaştık o zaman. Cenk Bey size emanet, Kadir Bey.
Siz hiç merak etmeyin. Benim kimseye ihtiyacım yok Defne Hanım. Ben kendime bakabilirim, sağ olun.
Peki Cenk Bey, siz nasıl isterseniz. İyi günler.
Cenk, senin arabayı benim tamirhaneye çektirdim. İstersen gidip alalım şimdi. Mecbur geleceğim. Dükkanı taşıdım. Yeni yerimi bilmiyorsun. Biliyorum. Bana çok kızgınsın ama durumunu öğrendikten sonra seni bırakıp gidemezdim. Zaten en başta vicdanım el vermezdi buna. İyi ki konuşmuşum Defne Hanım'la. Allah'tan haberim oldu. Ya Cenk, Allah aşkına bir şey söyle ya. Kız bana bağır çağır ama Allah aşkına bir şey söyle. Beni yok sayma. Ya olanlar için gerçekten çok özür dilerim ama ben daha fazla ne söyleyebilirim bilmiyorum.
Çek kenara.
Ne?
Aracı kenara çek. İn aşağı. Gel in aşağı.
Ne oldu ya şimdi?
Sen bunu çoktan hak ettin. Öyle özürle falan affettiremezsin kendini. Saçma sapan bir kuruntuyla beni öldürmeye kalktın. Yetmedi kendini öldürmeye kalktın. Hayatımdan defol git dedim, başıma bela oldun oğlum. Seni var ya normalde gebertmem lazım. Polise verip içeri attırmam lazım seni.
Haklısın da ben...
Bitmedi daha benim lafım. Şanslısın. Bak şanslısın, sana can borçluyum. Bugün benim hayatımı kurtardın.
Oğlum affettin mi affetmedin mi ben anlamadım. İstiyorsan bir tane de buradan vur.
Oğlum bak benim işim gücüm var. Uğraştırma beni, dövemem bütün gün seni. Hadi.